Girl, move it sexy, rock your body, man, too. People, are you ready now? It's up.
Türkiye'nin Everest'te ikamet eden Radyo İstasyonu Alem FM'de dışarıdan her türlü yiyecek getirmenin serbest olduğu tek radyo programı devam ediyor tatlım.
Matrax.
Ayten Hanım, stüdyomuza iki kişi geldi.
Ha.
Geçiyorken uğradım bölümündeler. Birazdan mikrofonlarını açacağım. Sizce kim gelmiş olabilir?
Yani tanıdık mı dinleyici mi acaba?
Dinleyici tiplerini, seslerini ben de bilmiyorum. Sizinle beraber tanıyacağım. Görüyorum onları ama en azından ne yapıp ne ettiklerini bilmiyorum. Geçiyorken uğradığım bölümümüzde dinleyicilerimiz pat diye radyodan içeri girebiliyorlar. Çünkü biz sokak programıyız. Ama tabii güvenlikten sıkı bir aramadan geçtikten sonra gelebiliyorlar. İç çamaşırlarına kadar değil mi? Cihazla arandıktan sonra içeri giriyorlar. Böyle bir durum var. O yüzden iç çamaşırı temizliği her zaman önemlidir diyorum ben burada. Sonra kapıda demsekleşip kalırsınız. Peki kim gelmiştir? Nasıl dinleyicilerdir gelenler? Bir tarif edin bakayım. Önce cinsiyetten başlayalım.
Ha, cinsiyeti bayandır. İki tane bir bayandır belki.
Evet, başka? Nasıldır tipleri falan onu tarif edin. Devam, hızlı ama hızlı.
Gözümde canlandırıyorum 1.70 boylarında.
Hı.
Biri küt saçlı, biri uzun saçlı gibi.
Hı.
Bir de erkek düşünüyor gibiyim.
Erkek, evet.
Evet yani.
Hı.
Arabayla geldiler bence. Arabalarını dışarıda bıraktılar.
Hı.
Şu an içerideler.
Heh.
Dinleyici ise tanımıyorumdur. Peki nereden tanıyayım? Ama bir sanatçıysa bilmiyorum.
Bakalım. Sanatçı olsa kim olurdu?
Sanatçı olsaydı isterdim senin yanına Tarkan gelsin, Ebru Gündeş gelsin, Funda Arar gelsin.
Peki bakalım kimler gelmişler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, iki erkek gelmişler.
Ama...
Tanıyalım sizleri.
Ben 19 yıllık Tolga.
Tolga, niye sürekli sakalını oynuyorsun abi? Bak sen sürekli sakalını oynuyorsun. O kollarını oraya yapıştırdı, hareket etmiyor.
Evet, biraz alışkanlık oldu bir haftadır böyle.
Alışkanlık sakalla oynamak mı?
Evet.
Niye?
Uzun zamandır sakal bırakmıyordum.
Ha.
Okul var diye.
Ha.
Yani biraz böyle kaldı.
Ha.
Sakallar da uzadı.
Ha.
Havamızı atmaya çalışıyorum.
Hava bana mı atmaya çalışıyorsun sakalla?
Yo, size
Peki sen niye geldiniz abi siz? Anlat, sen anlat.
Arkadaş biraz konuya yabancı aslında. Radyoyu daha önce hiç dinlemişliği yok.
Ha.
Daha dün tanıştık yurtta.
Ha.
Bugün yurttan kaçtık. Arkadaşı buraya getirdim biraz feyz alsın diye.
Gerçekten çok iyi. Örnek olmuş. Hangi yurt abi?
Biz Kadıköy'de polise hazırlanıyoruz.
Polis olacaksınız siz.
Evet.
Ha, polis.
Oh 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 oh.
Aydın, oh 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 ne ya?
Ya polis olacaklar ne kadar güzel bir şey. Aferin aferin.
Evet peki ne getirdiniz abi? Onun poşetin içinde ne var?
Çikolatalı, fındıklı, cevizli, çilekli püskevit getirdim.
Püskevit.
Evet.
Bu Ha, sen 2536'dan sürekli mesaj gönderen kıymalı püskevit sen misin?
Ben de kıymalı püskevit. Evet.
Abi çok merak ediyorum. GSM operatörünün adını söyleme de. Senin kaynağın ne abi? Gecede 500 SMS atıyorsun bana.
Şöyle açıklayayım.
Çok merak için dinleyiciler radyo programcısını görmezse merak ederler ama ben artık hani çok fazla görünmeyen bir radyo programcısı değilim. Gösteriler, geçen sene televizyon programı, kitap imza günleri, radyo organizasyonları falan sürekli ortadayım zaten. Ama ben artık merak ediyorum dinleyici bir yerden sonra ve gördüm ki kıymalı püskevit sen misin? Evet ve bana püskevit getirdin.
Evet.
Teşekkür ederim. Devam et, bir şey diyordun. Ha, kaynak nedir abi?
Babam fabrikatör aslında.
Ciddi mi?
Yok değil.
Ha. Babam fabrikatör ve polis olmak istiyorsun.
Evet.
Çok güzelmiş. Peki. Nedir abi ya? Yazıp gönderme o kadar mesaj ya.
Ya aslında ben de anlamıyorum onu.
Nasıl anlamıyorsun?
Ya nasıl oluyorsa benden açıkçası <laughs> kontör gitmiyor.
Gitmiyor. Böyle bir açık var yani, öyle mi?
Evet. Açık var da o açığı kapatmazsanız memnun olurum.
Ha, o zaman ben aslında sorsam senin kullandığın GSM operatörünü buradan söylesem de onlara buradan duyuruda bulunsak. Bu adamın hatta telefonu da yok, verme o kadar olmasın ya. İyi tamam, kullanmaya devam et. Bisküvi için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol. Ben onları yerim abi. Var mı bir isteğiniz?
Gerçi biz bunun içinde başlayıp da sonunu getiremediğimiz bir püskevit unuttuk ama onu da alalım biz.
Ha, siz mi yediniz? Onu alın abi. Ayıp. Bir de açıp yemişsiniz bir kısmını. Evet. Çok teşekkür ederim. Geliyor musunuz yarın televizyon programına?
Yarın gelemiyoruz. Ben yarın Ankara'ya gidiyorum.
Yapma ya. Sen?
3 Temmuz'da sınavımız var.
Ben de gelemiyorum.
Sen zaten o adam geldiği için gelmişsin. İlgin yok bununla yani. Şimdi siz tekrar polis okulunun içeri mi girmeye çalışacaksınız?
Evet.
Güzel. Nasıl olacak o?
Camdan mamdan bir yerden girmek yok.
Peki sizde eğitimlerde şey var mı? Polis okulundan öğrenciler gelince bunu soruyorum. Bu biber gazını sizde de denediler mi? Denediniz mi eğitim gereği?
Yok, biz daha öyle eğitimlere başlamadık.
Gözünüzü sıktınız mı?
Biz mülakatı geçtik. Şimdi sınava gireceğiz.
Mülakatı geç. Ay gudu siz daha ha, anladım, tamam peki, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sınavdan sonra olacak onlar.
Başarılar diliyorum, kolay gelsin. Aynı zamanda biz...
Kıymalı püsküviti ben de öpüyorum. Bana da çok yorum yapıyor sağ olsun.
Öyle mi?
Ayten teyzeyle zaten telefonda görüşüyoruz biz.
Ha, telefonda görüşüyorsunuz.
Evet.
Oo Ayten Hanım maşallah. Peki. Çok teşekkür ediyorum hakikaten. Bizi dinleyen polislere de kolay gelsin. Bazen çevirmede falan karşılaşıyoruz. Özellikle bu işin eğitimini alıp yapanlar ya da son dönemlerde üniversite mezunu polislerin sayısı arttı. Çok kendini belli ediyorlar. Onlarla da karşılaşıyorum bazen gece çevirmelerde falan. Zaten çoğu okul yıllarından Matrax dinleyicisi olduğu için aramızda da sıcak bir temas gerçekleşiyor. Onlara da kolay gelsin diyorum. Sağ olun, var olun. Bisküvileri bırakın abi oraya. Tamam.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Şimdi çıkabilirsiniz. Sağ olun. Eyvallah. Peki Ayten Hanım, geçiyorken uğradım bölümümüzde polis okulu öğrencileri geldiler ve bana bisküvi getirmişler. Sağ olsunlar.